TUNCELİ'NİN OVACIK ilçesi Doludibek kırsalında Tunceli İl Jandarma Komutanlığı'nın idaresinde ve komutasında Şehit Jandarma Astsubay Üst Çavuş Celil Mutlu operasyonu düzenlendi. Operasyona jandarmaya ait SİHA, Atak Taarruz helikopterleri ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı desteğinde Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando ve güvenlik korucuları katıldı. Girilen temasta bölücü terör örgütü mensubu iki terörist silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Öte yandan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda operasyonu düzenleyen kahraman jandarmamızı ve güvenlik korucularımızı tebrik ediyorum. dört mevsim, on iki ay, üç yüz altmış beş gün gece gündüz teröristlerin peşindeyiz. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz devam edecek ifadelerini kullandı.